Yeni videoya hoş geldiniz. 20 gün sonra tekrardan sizlerleyim. Bugün Mavi Kral'da yanıma aldım. Survival bölümü çekiyoruz. Survival diyecektim. Survivor demişim. Tahtayı bana ver.
Al. Kaç tanesi?
Kaç tane var?
Al.
Hepsini.
Hayır ya. Tamam, şimdi ben köyü bulmaya gidiyorum.
Bir tane mi?
Ben köyü bulmaya gideceğim.
Senin gibi. Bir tane kütük vermiyor mu? 3 tane verdim.
Bir benim yanıma gelsene. Bir benim yanıma gel. Hadi sene.
Bekle. Oğlum.
Hadi.
Tahta kırıyorum, bekle. Sen neredesin?
Bir oraya. Bir şey göstereceğim.
Elma var.
Hadi ya.
Ağaç çekiyorum. Ne?
Buna bak. Buna.
Neye bakayım?
Buradakine.
Neye bakayım?
Burada.
Bu ne? Ne yapıyorsun ha? Uçuyor mu lan bu?
Buna vurma.
Oldu.
Tamam, ben köyü bulmaya gidiyorum.
Bir tane kazma yapalım.
Ya. Bana ne?
Balta nasıl yapılıyordu?
Onu bile bilmiyorum.
Ben 20 gün Minecraft oynamadım.
Bana ne? O senin.
Bir tane kazma yapsam olurdu. 3 tane şey yaptım. Maden buldun mu?
Evet.
Geleceğim.
Ama madende değilim.
Arkadaşlar ben köy bulayım, geleceğim. Başladı. En sonunda köy buldum.
Ben buldum.
Ben buldum.
Ben buldum.
Ha, orada ikimiz bulduk. Bu ne ya? Player'ın evi gibi.
Player.
Nasıl?
Player'ın evini bilmiyor musun? Sen Borno takipçisi değilmişsin.
Ben player. Ben player ne yapayım?
Player ne yapayım deyip player dünyadaki en iyi efsanelerden biri.
Ama Boro'la kadar değil.
Borno'dan iyi.
Değil.
İyi.
Borolo'nun yanına bile yaklaşamaz. O derece.
O derece değil.
O dereceden bile çok daha beter. O kadar.
Player yalan efsane
Evet.
değil.
Yalan. Player tam bir amatör.
Giant Alex'ten bile iyi değil.
Biliyorum.
Ben sarı yatak yapacağım.
Ben zaten sarı yatak var.
Nerede var?
Ben çoktan buldum.
Ben bulamadım.
Bana ne?
Bana para ver.
<laughs> Neden?
Kaplumbağa dedi.
Senin kaplumbağa dedin. Senin deden kaplumbağa.
Senin.
Senin değil.
Ben yapmayayım. Ben yaparsam çok kötü olur.
Neyi yaparsın?
Konuşmaya başlasam.
Ne konuşacaksın?
Oo, gece oluyor. Shader modu da açık.
Bana
Her şey açık. Shader modu demek bu bulutlar gerçekçi.
ne? Shader değil mi ya?
Shader değil, shader.
Shader,
Domuz ne yapıyor?
Seni? Ha, senseymiş.
Senin çocuğun.
Senin çocuğun. Tabii tabii.
Benim bunlar.
Yo, bu gayet benim.
Ben alacağım aldım.
Ben hepsini aldım. Bu benim.
Bana büyük kitap yapmaya olur. Başka ev yok mu?
Yok.
Taş baltaya bile geçmedim.
Bana ne?
Sen geçtin mi?
Yok.
Ben sabah olsun geleceğim.
Bunlar benim.
Sabah oldu şimdi. Geldim ben.
Geldik.
Mavi kral.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı da unutmayın. Sadece abone değil.
Ben bir karar verdim. Bu ev benim.
Olsun. Ben yeni ev yapacağım.
Hem büyük, hem büyük hem de güzel.
Ben buradan taşıyacağım.
Ne yapacağız yapacağım?
Burası
Senin evin mi?
yok.
Evet tamam.
Kazım yapıyorum.
Bana taş versene.
Taş yok bende. Sadece 20 tane var.
<laughs> Tamam o zaman ver.
Bunlar bana lazım.
Sen.
Hadi. Vurma.
Çık lan buradan.
Vurma. Gitti gitti. Bekle sen.
Altı. Al taş.
Gel.
Al.
Vermiyorum ki.
Tahta kazma.
Ay senin verdiğin şeyi. Bak.
Ne yapayım ben onu? Birazcık çubuk yapalım.
Aha, gel.
Birazcık kılıç yapalım.
Ben çoktan yaptım.
Balta.
Ben çoktan yaptım.
Kazma da yaptım.
Ben yaptım. Üstelik tahta kazma yapmadan. Seni kullandım.
Neyimi kullandım?
Seni kullandım.
Ne mısın lan sen?
Adamım ben.
Tezgah lan bu.
Nesi tezgah?
Sen bana tezgah kurmuşsun.
<laughs> Nesi tezgah?
Her şey tezgah.
Ne var?
Benimki bu.
Bana vurma. Tamam ben madene gidiyorum.
Ben maden bulayım geleceğim.
Zaten madendesin. Dur başladım.
Arkadaşlar geldim ben şimdi. Demir geleceğim. Şimdi geldim. Biraz önce bir arkadaşıma bir şey oldu. Ben demir kıracağım biraz.
Kaç tane buldun?
Kaç tane? 3. Şu an dördüncüyü buldum. Beşinciyi de bulacağım.
Ben tamı tamına buldum. Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane değil.
İki tane.
Elmas bile buldum.
Üç tane.
Elmas buldum.
Elmas ne ya?
Elmas, elmas olarak bilinir. Kahramanımız olarak tanınır.
Oo. Üfle üfle. Yanıyorum üfle. Tükürdüm. Oldu.
Niye tükürüyorsun lan?
Tükürdüm. Söndü.
Tam bir gerizekalı.
Tam bir akıllı.
Ahmak desem daha doğru olur.
Tükürdüm söndü. Şaka yapmıyorum, tükürdüm söndü.
Ve inanayım ben de.
Ondan sonra
Evet.
ben videoyu koyduğumdan sonra izle. Görürsün.
Tamam.
Tükürdüm söndü.
Tamam diyorum.
Şurada demir vardı.
Ben de kaç tane demir var biliyor musun?
Kaç?
Tamı tamına 10 tane.
Senin
Evet.
bana 5 tane demir verin.
Neden?
Kaplumbağa değil.
Neden diyorum, ben ne diyeceğim? Nasıl diyeceğim?
Ben de tam tamına 12 tane demir.
O zaman onun ikisi benim.
Ne hal?
Ne? Sana hediye mi olur?
Bir tane demir bulamadım.
Ben bir tane elmas buldum.
Ham demirmiş bunlar.
Ham. Evet. Benim bir tane şeyim var. Neyim var?
Su ne? Su ne? Su ne?
O ne?
Nereden gidelim?
Elmas ver iki tane.
Sende bir tane var mı?
Dur bekle. Dur dur dur. Evet bir tane var.
35 tane dedim. Oo, ölüyorum.
Ölme bana.
Sönmedi.
İyi.
Oo, söndü. Canım full. Aferin lav, böyle ol.
Anlamadım.
Lavacığım.
Anladım.
Lama.
Lama kim?
Oo, biraz bekleyin, geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi elmas buldum.
Gelmem.
Yorulmuşum.
Ben kaç tane elmas buldum biliyor musun?
Kaç?
Tamı tamına
1, 2, 3, 4,
5 tane. 5 değil.
5, 6, 7, 8.
Galiba bize kayıt
Ya taş kırdım.
Oha.
Odun. Odun var mı sende?
Odun. Aynen bak, tam bir odun balası.
Mal mısın lan sen? Yedi. Ne?
Anlamadım.
Ne dedi ne dedi?
Senin deden kaplumbağa dedim.
Oo, tahtam yok.
Bana ne?
Tahta kılıcı pişiriyorum. Bak bak gel gel bak. Oo, sadece bir tane. Bu kim la? Tanımıyorum.
Niloya.
Yok yok, YouTube'dan bir dostum.
Kim?
Yorumu bir şey yazmış. YouTube kralıyım oğlum.
Kaç tane abone var?
Pornoyu sevmeyenler.
Kimi?
Porno sevmeyenlerin hiçbir şey. Oo, iki tane elmas çıktı.
Tamam o zaman. Borolo sevmeyenler ahmak olsun.
Sen sevmiyorsun.
Sevenler adam olsun. Yo, seviyorum.
Şaka yaptım. Sen malsın.
Sensin mi?
Oo, iki tane elmas.
Kaç tane elmasın var?
Ben elmas kılıç yapacağım.
Kazma yapsana.
Bir tane elmasım yetmiyor. Ben nereye geldim?
Bul o zaman.
Varden'in çıktığı yere geldim ben.
Nasıl?
Buralarda bir yerdeydim.
Warden çıktığı yer de değilsin sen. Neden biliyor musun?
Neden?
Kaplumbağa deden. Değil. Çünkü Warden çıktığı yerin yukarısında köy olması lazım.
Köy var benim yukarımda. Ben aşağı doğru kazdım. Madene geldim. Bak bak. Bak.
Ben kaç tane elmas buldum biliyor musun?
Bana bak bana.
Sen neredesin?
Bana bak. Ha, bana bak gel buraya. Bana bak bana.
<laughs>
Oo, bana bak.
Tamam anladım. Ben de kaç tane elmas var biliyor musun?
Bunun şuradan çıkıyordu değil mi Varden?
Bende 11 tane elmas var.
Varden nereden çıkıyor? Ben önüme çıkan şeyi kırıyorum.
Ben tam tamına 11 tane elmas buldum.
Oo, XP. XP farmı gibi.
XP var mı?
Bundan XP farmı yapılır.
O ne? Tamam anladım.
Varden'in şeyinde.
Anladım. Vadinin bir şeyinin bir şeyinin bir şeysi.
Yapabilirim ben XP farmı.
XP'ni ne yapacaksın ya?
XP ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Büyüleyeceğim büyü büyü.
Büyüdün ya.
Ender Dragon öldürdüğümden sonra Şimdi bu videonun sonuna gelelim.
Ben bu videoda zengin oldum.
Yarın hayatta kalma bölümünün ikisi gelecektir. Hoşçakalın.
Ben videonun minecraft.